Selamlar, mükemmel, harika bir gün daha. Ve dosdoğru yaşamanın verdiği mutluluk, neşe gerçekten çok güzel. Bizim her günümüz Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmek, insanlara örnek olmak, her türlü hatayı düzeltip Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gitmektir. Bizim için bugün yarın değil, her zaman önemlidir. Her zaman bize şah damarımızdan yakın olan Yüce Allah'ın rızasını gözetiriz.
Umut Akın'ın yerlere mi sildim?
Şunu biliriz ki bu dünya geçici ve kimseye kalmayacak. Şu geçici dünyada elimizden geldiğince amellerin, dosdoğru hayatın en güzelini, en mükemmelini yaşamaya çalışırız. İmkanlarımız nispetinde. Yoksa biz de her gün çok daha farklı ibadetler yapmak isteriz. Hani zekat açısından, ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı olmak açısından. Bunlar güzel işler gerçekten. İnsanlar keşke şunu düşünse, her gün küçük de olsa, illa maddi olmak zorunda değil. Maddi, manevi insanlara yardımcı olma gibi amaçları olsa keşke. Hani bunlar kendi menfaatine olur insanların. Ama ne yazık ki insanlar devamlı günahta, batılda, haram işlerde yarışıyor. Bu dünya düzeni, ben özgürüm, kimse bana karışamaz, benim hayatım diyerek ne yazık ki yapmadıkları kafirlik yok. Biz bunları söyleyeceğiz yani, kimseyi en yakından en uzağa fark etmez. Hata yapıyor ve sen görüyorsun, yakınım, sevdiğim diye sen onu normal göremezsin. Doğrular yanlışlar bellidir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylenen hükümler, Yüce Allah'ın bizden istediği farzlar, Peygamber Efendimizin hayatı, sünnet-i seniyesi, işte bize örnek olan bunlardır. Bunların dışında olan konular bir yorum, yanlış işlerdir. Ve insanlar neden ibadet yapmakta, yarışmakta kaçınıyor? Neden ibadet yapma gibi mükemmel bir nimeti bir kenara atıp bu dünyanın menfaatlerine dalıyor? Neden? Bu soruyu her zaman soracağız. Çünkü insanlar ne yazık ki farzları yapmadığı için her türlü kafirliğe bulaşıyorlar, şeytana uyuyorlar. Bunun en büyük sebebi de budur. Farzları yapmamak, her şeyden önemlisi de Yüce Allah'ın rızasını unutmak. Bunlar her zaman söyleyeceğiz. Bir işe başladığınızda Euzu Besmele'yi getirip başlayın. Yüce Allah'ın adını anın. Şu mükemmel kainatta verilen her türlü nimetin Yaratıcısına hamdü senada bulunun. Bunlar çok önemli konular. Bakın bu dünyada geçici bir sürü menfaatin peşinde koşuyor insanlar. Her türlü batıl, haram işin peşinden gidiyor ne yazık ki. Kumar, içki, iftira, hırsızlık, zina, kul hakkı, her türlü haramı ne yazık ki yapıyorlar. Şunu düşünmüyorlar, her anını gören Yüce Allah var. Ve şunu düşünsün herkes. Kendini ölçsün, tartsın. Ben bugün ne yaptım? Bunu bir sorsun. Ama samimi bir şekilde. Yüce Allah'ın istediği farzları bilerek. Yoksa dinden bir haber olan ama din adına konuşan bir sürü kafir de var. Bunlar da ayrı bir olay. Bunları da düzelteceğiz. O ayrı bir konu. Ama yanlışın peşinden giden kim varsa biz onlara fırsat vermeyiz. Normalde göremeyiz. Kimse kusura bakmasın. Sen önce o kafirliğini düzelt. Bir eûzü besmele getir. Bir şeytana lanet et. O kadar fazla uyuyor ki insanlar şeytana. Ne yazık ki Yüce dinimiz İslamiyet'in hiçbir şeyini yapmıyorlar. Sadece lafla sözle bu iş olmuyor. Ben iyiyim demek de iyi olunmuyor. Her zaman söylüyoruz, Müslüman, mümin, dosdoğru bir insan her zaman mütevazi olur. Yapar ibadetlerini, takdiri Yüce Allah'a bırakır, tevekkül eder. Sonra da dosdoğru hayatına devam eder. Böyle batılla yarışmaz, haramlarda yarışmaz. Bunlar düşünsünler. Yani böyle kafirlikte yarışacaklarını hakiki İslamiyet'i yaşasınlar. Biz elimizden geldiğince anlatacağız. Yüce Allah'ın rızası neyse onu söyleyeceğiz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim bizden ne istiyorsa onları anlatacağız. Yani bunları umarız düşünür insanlar. Yoksa her gün onların aleyhine işliyor. Ve şu yaşadığınız hayatın hesabı olmayacağını sakın ha düşünmeyin. Mükemmel bir hesabı olacak. Herkes için. Benim için de, geçmişte yaşayanlar ve gelecekte yaşayacaklar. Kıyamet gününe kadar olacak tüm insanlar için de. Tüm kainat, tüm alemler içinde. Canlı cansız görüp göremediğiniz her şey. Hepsinin bir hesabı var. Şu mükemmel kainatın yaratıcısı Yüce Allah'a karşı hepimizin mükemmel bir hesabı olacak. Bu nedenle insanlar önce bu hesabı verme gibi bir amaç içinde olsunlar. Önce bunu düşünsünler. Her zaman söylüyoruz, Yüce Allah'ı tanımayan, haşa onun söylediği hükümleri yapmayan, farzları uygulamayan, Kendini bilmez. Şeytana uyan bir sürü kafir var zaten. Biz bunları normal göremeyiz. Bunları insan yerine de koyamayız. Örnek oluruz, elimizden geldiğince anlatırız. Ama devamlı şeytana uymaya devam ediyorsa gerekeni de yaparız. Bu gereken nedir? Dosdoğru örnek olmadır. Ve düzeltmedir. Şunu da biliriz ki Yüce Allah'ın hidayet vermediğine biz ne yaparsak yapalım. Bazı şeyler düzelmez ama elimizden geldiğince örnek oluruz. Onlara gerçek İslamiyet neymiş? Dosdoğru hayat nasıl yaşanırmış? Bunları gösteririz. Umarız insanlar da anlar, bazı şeyleri düşünür ve ibadetlerde yarışır diyorum. Yarın Allah rızası için bir gün oruç tut. Yüce Allah'ın senden istediği o farzları yap. Namaz ibadeti yap. Bunlar farz sana. Sadece lafla sözle bu iş olmaz. Gerçekten İslamiyet'i seçtiysen, şu mükemmel dine inanıyorsan farzları da yap. Bu senin menfaatin olur. İnsanlar bunları düşünsünler, anlasınlar. Yoksa dediğimiz gibi aksi takdirde büyük bir vebal, büyük bir ne yazık ki kafirlik içine giriyorlar. İbadetleri yapmayan her kişi, tüm insanlar şeytana uyar. Neden söylüyorum bunu? Çünkü ibadetler bizi korur. Her türlü kötülükten. Bu nedenle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yüce Allah'ın bizden istediği farzlar olduğu için de bir mümin zorundadır bunları yapmak. Bir tercih sebebi değildir. Yapmıyorsan demek ki sen kafirlik sınıfına doğru gitmek istiyorsun. Gerçekten mümin, takvalı bir insan olma gibi derdin yok. Bu yüzden söylüyoruz. Aşırı önemli bir konu bu. İbadetlerimizi dosdoğru yapmak ve gerçekten anlamak, fiiliyatta yaşamak. Bizim davranışlarımız bile dosdoğru olduğumuzu göstermeli. Bu nedenle insanlar bunları inşallah düşünür, anlar diyorum. Her zaman da Yüce Allah'ın rızasını, Yüce Allah'ın kelamını dinleyerek yaşar diyorum. Hoşça kalın.